Hello.
<laughs> Thank you, ขอบคุณครับ. Az kalsın giriyordum örümceğin üstüne. Yemin ederim elimin büyüklüğünde. Abi ciddi anlamda büyük. Kırmızı et lezzetli ama çok acı. <clears throat> Şu arkadan kahvenizi alırsınız. Sonra bu güzelim manzarada şuraya oturup akşam gün batımını benim gibi izleyebilirsiniz. <laughs> Herkese Rayong şehrinden selam arkadaşlar. Şimdi Rayong şehri nerede? Rayong şehri Pattaya'yı zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Burada oldukça popüler Tayland içerisinde. Bir sürü insan oralara yüzmeye gidiyorlar, adalara geçiyorlar vesaire. Pattaya'ya yakın bir diğer şehir ve burası temiz sahilleriyle de aynı zamanda ünlü ama birçok Türk arkadaşımız maalesef ki Rayong şehrini çok fazla bilmiyor doğal olarak. Çünkü Pattaya burada oldukça popüler ve Krabi, Phuket gibi yerler oldukça popüler. Biliyorsunuz ki daha önce Khao Yai'deki Milli Park'ı ziyaret etmiştik. Şimdi Rayong'a gelmişken de Khao Chamao Khao Wong National Park, Milli Parkı yani. Burada bir iki şelale varmış. Oraları hızlıca bakmaya çalışacağım. Olabildiğince aslında burada sahil taraflarını size göstermek istiyorum. Bir diğer bilgi ise Khao Yai'ye geldiğimizde dört yüz bahtı yabancılar için. Buradaki milli park ise iki yüz bahtmış. Eğer motosikletle gelirseniz yirmi baht, sedan arabayla otuz baht, bizimki sedan araba. Benim milli parklar pasaportum var. Her girdiğim milli parktan üzerine damga basıyorlar. Farklı tasarımsal böyle janjanlı güzel şeyleri var. Burada da aynı şekilde o pasaportuma imza ve kaşemi alacağım. Sonrasında birlikte keşfediyor olacağız. O zaman haydi geçelim. Şuraya ağacın altına bırakalım bir yere. Gölgelik bir yer bulalım. Şelaleye giden yol bu. sekiz ile sabah, akşam dörde kadar çıkmış. Ve girişteki arkadaşlar manzaranın bugün çok iyi olduğunu söylediler. Hep beraber keşfediyor olacağız. Sawadee krap. <laughs> Tabii burayı Khao Yai'deki Milli Park ziyaretimle kıyaslarsak burası çok daha küçük. Khao Yai'deki çılgın büyük bir milli parktı ve doyamadığım geyiklerle kamp falan atmıştım. Kesinlikle Khao Yai'ye bir daha gitmek istiyorum. Merak ediyorsanız bu arada onu da hatta şuraya yukarıya linkini bırakıyorum. Oraya da tıklayarak da geçebilirsiniz. Sawadee krap. Where can I get? Yeah.
Yes.
Aynen. Ablamız burada stampimizi ve imzamızı veriyormuş. Which animal is it? What's that? Elephant?
Yes. Everything.
Aa, fil, filmiş. Okay. Rayong Milli Parkı'na ait bir sayfa. Buraya filli bir şekilde attık ve bugünün tarihi ayın on beşi şeklinde. Bu da Tayland'ın yılı olduğu için iki bin beş yüz altmış sekiz olarak yazıyor. Şimdi imza alacağız. Buraya da hayvanlı bir tane imza alacağız. For my YouTube. Thank you so much.
This is elephant.
Elephant?
<laughs> Yeah.
Aa, okay. Filli bir tane imzamız geliyor.
Okay.
Aa, so cute. <laughs> ขอบคุณ ครับ.
<laughs> Thank you ขอบคุณ มาก ค่ะ Hello.
Thank you. <laughs> Thank you, ขอบคุณครับ. İki tane. Geriye kaldı yüz elli dokuz tane milli park ziyaretim kaldı. <laughs> Hepsini bitirdiğin zaman şey yapıyorsun. Bütün milli parklarda bir yıl boyunca iki geceliğine konaklama yapabiliyorsunuz bedavadan. Şimdi şelaleye doğru geçelim. It's my job. Talk, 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 talk. <laughs> Bu arada YouTube kanalıma abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Videolarıma like atmayı da beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Benim için gerçekten çok önemli. Bakın içerideki atraksiyonları, yapabileceğiniz aktivitelerin bir özetini buraya grafik olarak koymuşlar zaten. Burada da Herb Garden demişler. Böyle bitkilerin olduğu bir bahçe de yapmışlar. Şurada da onun da haritası var aynı şekilde. Tayland'a gelirseniz, eğer doğa seven biriyseniz, kamp seven biriyseniz benim gibi milli parklar pasaportu satın alabilirsiniz. yüz bahta satıyorlar. Her birini gezersiniz, her birine farklı imza falan, güzel güzel size etkinlik olur. Ve bazı yerlerde kamp alanları da oluyor. Size kamp malzemeleri de kiralıyorlar. Ben daha önce dediğim gibi Khao Yai'de kamp attım. Etrafta geyikler, filler, maymunlar falan, atmosfer çok güzeldi. Ve Tayland'da oldukça güvenli bir yer olduğu için kesinlikle çok keyif alırsınız. Çok güzel bir hava var, terlemiyorsunuz. Yani tek hissedebildiğiniz şey doğanın güzelliği oluyor şu anda. Çünkü çok sakin, kuş sesleri ve şelalenin sesleri, sizi rahatsız eden başka hiçbir ses yok. <laughs> Çok güzel ya. Etrafta yine bu şekilde yerler de var. Oturup dinlenmeniz, bir şeyler yemeniz için. Khao Amao Waterfall. Oraya doğru gidiyoruz. İstanbul'da en son bir tane parka gittiğimde yedi sekiz sene falan olmuştur. Türkiye'den ayrılmadan önce. Her yerde tavuk kanat kokuyordu. <laughs> Aa, amcalar dayılar etrafta. <laughs> Ya Allah'ım ya. Bu ne kadar büyük ve ooo! Çok büyük. Wow. What?
Kocaman. Oğlum. Aklım çıktı. Son anda durdum. Oo! Az kalsın giriyordum örümceğin üstüne. Yemin ederim elimin büyüklüğünde. Oo! Abartmıyorum, avucum kadar var. Bu ne? Hangi cins bilmiyorum ama abi kocaman. Huu! Bir söyleyeyim mi? Altımı ederdim eğer o benim üstüme gelseydi. Bu nasıl bir büyük? Zıplıyor mu acaba? Zıplayan uçan tiplerden mi? Ne yapıyor? Bak görebiliyor musunuz büyüklüğünü? Abi ciddi anlamda büyük. Gövdesi dört santimetre falan var. Bacaklarını falan açtığında on santimetre çıkıyor. Bu insanı yer he. Of. Neyse, manzaramız yine de güzel. <laughs> Sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Şimdi ikinci kata geldik. Çok büyük balıklar var bu şelaledeki su kaynaklarının içerisinde. Oo. <laughs> Balıkların büyüklüğüne bakar mısınız? Dur onlara bir selam verelim içeriden. Bu şekilde su sürekli devam ediyor. Artı artı yukarı doğru çıkıyor. Biz de aynı şekilde suyla beraber suyun geldiği yola doğru çıkmaya devam edeceğiz. Bir gelişme şöyle, yukarıda bir yerde dinlenebileceğim bir nokta olursa orada bir yerde neti bekleyeceğim. Net kendisi kalan dört katı devam edecek. O bitirdiğinde aşağı doğru inecek. Oradan da işte sahil tarafına geçiyor oluruz. Şimdi ne yapıyoruz? Rayong şehrine sahil tarafına geçiyoruz. Öncelikle bir şeyler yiyeceğiz. Şu karnımızı doyuracağız. Ondan sonra şehir tarafına geçeceğiz. Ortamlara bakacağız. İnsanlar ne yapıyor? Oralara gidilir mi gidilmez mi? Bunu birlikte keşfediyor olacağız. O yüzden beni izlemeye devam edin.
Şimdi sahil tarafına doğru geçerken bir restorana geldik. Çünkü çok açız. Saat bire çeyrek var. Şimdi içeri doğru geçiyorum. Mekan da güzel bir mekana benziyor. Hmm. Vay, konsept bayağı güzel. Küçük küçük kulübe tarzında yerler yapmışlar.
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
Cashew nut chicken aldık. Ondan sonra pi- pilavlı bir şey aldık. Sonra bir tane daha kızartma aldık. Bir de etli bir şey aldık. Bir de limonlu, ballı bir soda aldık. Net de kendisi içecek aldı. Bunları hep beraber Net'le birlikte paylaşacağız tabii ki. Geldiğinde yemekleri göstereceğim. Söylerim zaten bu tadı şöyle böyle falan diye çok kısa bir şekilde size de bilgi veririm. Çünkü buralara gelirseniz Tayland'da neler yemeniz gerektiği hakkınızda da bilginiz olur. Hoş YouTube kanalımda zaten oldukça fazla yemek içeriği mevcut. Eğer isterseniz o yemek videolarını izleyebilirsiniz. Şimdi yemeğimiz geldi fakat burada bir küçük problem var. Çünkü menü tabaklar düşündüğümden çok daha küçük geldi. Bazı yerlerde bu fiyata çok devasa büyük tabaklar geliyor. Muazzam lezzetli oluyor. Tadı nasıl bilmiyorum ama menü açıkçası çok küçük. Vereceğimiz fiyata değer mi onu da bilmiyorum. Ne kadar ödeyeceğimi de şu an için bilmiyorum. Şöyle pilavım var. Burada karidesten kızartmamız var. Kırmızı etimiz var. Burada da kajulu, kırmızı biberli kızarmış tavuğumuz var. Karidesimize bakalım öncelikle. Bir nasıl tadı var? Hmm. Bence karides şahane. Hiç ağır değil. Kızartma da ağır değil. Sosu da ağır değil. Şimdi kajulu yemeğimiz ise bu şekilde. Hmm. Kaju yeniyor. Çok lezzetli mi? Bence tam benim tadımda değil. Çünkü bir önceki yerlerde çok fazla cashew nut chicken yedim. Favori yemeğim çünkü benim Tayland'da. Hani onlarla kıyasladığımda diğerlerine on puan verirsem buna vereceğim puan dört puan olur. Kırmızı etin içerisinde sarımsak da var. Yeşil biber, acı biber. Çünkü biliyorsunuz Taylandlılar çok acı yer. Acıyı da çok severler. Hemen şöyle göstereyim kaşığımı size. Hmm. Hmm. Aman aman aman. Kırmızı et lezzetli ama çok acı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar cezamızı ödeme vakti. Bakalım kaç para tutacak. Ona göre zaten size söylüyor olacağım ne kadar. Yani kazık mı yedik bu yemeğe yoksa afiyetle yemek mi yedik belli olacak. Arkadaşlar dört yüz seksen beş baht ödedim. Bu demek oluyor ki kazık yedim. Yani bu fiyata bu menü olmaması lazım. Maksimum buranın hak ettiği fiyatı ben size söyleyeyim iki yüz yetmiş iki yüz yetmiş beş baht maksimum. Yani öyle ahım şahım şeyler vermediler ki ben onların hepsini tek başıma yerdim. Tabii ki fikrinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Pahalı mı yoksa normal mi diye. Şimdi yapacağımız şey sahil tarafına doğru geçiyoruz. Orada görüşürüz. Şimdi, şimdi Rayong Beach'e geldik. Bu Rayong şehrindeki sahil kısmına geldik. Açıkçası Böyle bir şey beklemiyordum çünkü bir nevi küçük böyle yazlık mahallenizdeki sahil kasabasına benziyor. Sakin, hiç gürültü yok. Neredeyse ki, yani neredeyse de herhalde buradaki tek turist benim. Etrafta güzel yerler var böyle satın alım yapabileceğiniz tostunuz, croissant, içecekleriniz vesaire. Bu şekilde ne derler, konteynerden dükkan açmışlar. İnsanlar böyle trucklarla falan geliyorlar, scooterlarla. Sandalyeler var burada. Salıncaklar var. Ortam tamamen böyle aile yeri. Tam hakikaten böyle mahallenizdeki şey böyle sahil kasabası yani. İnsanlar yerde yemeklerini yiyorlar, pikniklerini yapıyorlar. Bu Rayong tarafı dediğim gibi Pattaya'ya yakın bir şehir. Otobüste oradan buraya geçebilirsiniz, aklınızda olsun. İsterseniz şu ilerlerde şezlonglar var ama eğer olur da buraya gelirseniz şu ağaçların altına havlunuzu atıp da takılabilirsiniz. Bu sahil alanı bu şekilde bayağı uzunca bir şekilde gidiyor, haberiniz olsun. Şöyle gidelim biraz. Tabii çok fazla güneşin altında bulunmak istemiyorum çünkü şu an tehlikeli saatler. Aklınızda olsun, Tayland'da denize öğle vakitlerinde çok girmemeye özen gösterin. Ya erken saatlerde girin ya da gün batımına gelin. Bu da size bilgi olsun. Asıl ben burada size gün batımını göstermek istiyorum. O yüzden özellikle buraya geldim. Yoksa burası şehir merkezine birazcık aslında uzağında. Şehir merkezinde de buranın sahili var. Rayong'da zaten her yerde beachler bu şekilde. Çünkü dediğim gibi çok sıcak şu anda. kırk dereceye yakın bir sıcaklık var. İleride bir kafeye geçeceğim. Kahvemi içip birazcık buraya gün batımı vaktini bekleyeceğim. Ondan sonra sizinle tekrardan buralara gelip gün batımı nasıl Rayong'da, Tayland'da nasıl bunu hep beraber keşfediyor olacağız arkadaşlar. <laughs> Küçük bıcırıkları gördünüz değil mi? Yüzüyorlar orada. <laughs> Herkes piknik tadında zaten. Aile yeri burası tamamen. Şimdi biz bu içeriye doğru geçeceğiz. Net gelsin. Aynen oradaki şezlonglar buranın müşterilerine ait. Muhtemelen gün batımına doğru belki biz o şezlonglara geçebiliriz. Sawadee krap.
Ice Americano?
Yes, ice americano. Medium roast if I can. Orada da işte tamirleri yapıyor. İşçileri görüyorum hatta halihazırda şu arkadaki yeşil olanını tamirini falan yapıyorlar.
They can't hear because I have microphone. They can only hear me. Nete matcha aldık. Bana bir tane ice americano kahve. Bir de tost yapılmış. Ekmek üstünde reçelli meçelli yağlı mağlı. Bizimki kendi bir şeyler aldı, bilmiyorum ne olduğunu. Totalde yüz elli sekiz baht vereceğiz. Bless you. Abimiz de hapşırıyor. Cuk cuk cuk. Dene bakalım.
Okay, it's not.
How is it? Kahvemizin kalitesi kalite kontrolden geçti. How is matcha? Good. Kahvemiz geldi. Kahve fena değil. Medium roast olarak aldım. Net'in kokonatlı matchası var. Bir de böyle şekerli tereyağlı kızarmış bir tost yapılmış ekmeğimiz var. Hepsine totalde yüz elli sekiz baht verdik. Ve şu an burada soğuma moduna geçip gün batımı için zaman sayıyorum ki sizlere, sevgili izleyicilere gün batımını güzelce göstermek istiyorum. Gün batımına doğru yaklaştık. O hava şu an çok şahane. Vay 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 vay. Ama maalesef güneşi göremeyeceğiz gibi. Ama ona rağmen şahane. İleride güzel bir ufukta manzaramız var. Gemileri görebiliyoruz. Hava ufaktan turuncuya doğru çalmaya başladı. <laughs> Adam orada bağırıyor suyun içerisinde. <laughs> Şu arkadan kahvenizi alırsınız. Sonra bu güzelim manzarada şuraya oturup akşam gün batımını benim gibi izleyebilirsiniz. Burada masanız var, önünüzde güzel bir deniziniz var. Sizin Tayland'da en çok beğendiğiniz yer neresi? Onu da videonun yorum kısmına bırakabilirsiniz. Biraz bulutlu, normalde şu bulutlu olmasaydı gün batımını güzel bir şekilde görebiliriz diye düşünmüştüm ama yine de oldukça sakin, güzel bir atmosfer var. Zaten şu ileride gördüğünüz büyük şehir tarafı ise ana sahilin olduğu yerler, turistik bölgelerde orası. Zaten size şöyle gösterdiğim zaman ne kadar büyük bir alan olduğunu görebilirsiniz. Eğer sakin bir yer istiyorsanız buralara gelebilirsiniz. Tek duyduğunuz ses etrafta eğlenen çocukların sesleri. Başka da bir ses yok ya. Onun haricinde dalgaları dinliyorsunuz. Bugün benim için oldukça güzel ve sakin geçti açıkçası. Ben bayağı keyif aldım. Çünkü sabah güzel mi güzel bir şelalenin olduğu yere gittik beraber. Milli Park'ı size göstermiş oldum. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Olabildiğince size etrafı göstermeye, birlikte gezmeye önem gösterdim. Şimdilik bu kadar.
O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Aynı zamanda da kanalıma abone olarak beni desteklerseniz bunun için çok minnettar olurum. Şimdiden teşekkür ederim. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.